Bismillah değerli arkadaşlar, sıfırdan Arapça öğrenmek isteyenler için ismi işaretler konusu, Arapçada çok kullanılan haza ve hazihi öğreneceğiz. Bunların arasındaki farklar nelerdir? Onları değineceğiz. Tabi haza Türkçe'de bunların karşılığı bu ikisinin bu diye işaret ettiğimiz şey haza. Yani yakınımızdaki bir şeyi işaret etmek istiyorsak bu diye ifade ettiğimiz kavramlar Türkçedeki işaret sıfatlarına tekabül ediyor. Haza müzekker bir varlık, eril varlıklar için. Haza diyorsam beytun, bu bir evdir. Beyt müzekker olduğu için haza dedik. Müennes bir kelimeyi, yani dişil bir kelimeyi işaret edeceksek hazihi kullanırız. Mesela seyyaratun müennes olduğunu nereden anlıyorum? Sondaki kapalı T'den. Bu bir arabadır demiş oluyoruz. Şimdi sizlere de arkadaşlar yorumlar kısmında şu iki kelimeyi, şu ikisini size bıraktım. Nokta nokta kalem, nokta nokta bint. Kalem kalem demek, bint kız demektir. Buraya hangilerinin geleceğini haza ve hazihinden yorumlara yazalım. Allah'a emanet.